Bugün sizlerle birlikte Hayday oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Hayday önceden ben oynamıştım ama sonra silmiştim. O yüzden bir daha yükledim oynamak için. Şimdi bunları yapalım. Hediye varmış. Ücretsiz. Tohum ekmek. Tamam biliyorum. Hadi geç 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 geç. Bunları biliyorum hadi. Böyle. Yüklemek isterseniz tohumları etkinliği çoğaltabilir. Şöyle yapalım ve boyanmış oldu. Hemen ambarda bu neydi? Ağıl. Ağılımız. Ağıl. Ambarı da boyamalısın diyor. Hemen. Hemen hemen hemen. Hemen boyayalım hemen arkadaşlar. Şimdi birkaç önce dokunarak tavuk. Tavuk, 3 tavuk satın al diyor. Şimdi 3 tavuk, 1 2 3. Niye 3 tane? Ben fazla istiyorum. Tavukları besle diyor. Tamam. Tavukları besle. Ben fazla istiyorum tavuk. Bir tane daha koy. Bir tane daha koy. Bir tane daha koy. Tamam. Yemem lazım. Bir tavuğa dokun, sonra hızlandırma düğmesine 2 kez dokun. Böyle hop hop. Hop hop. Yumurtaları topla diyor. Tamam, hepsini yapayım da. Sonra toplayayım. Böyle hop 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 hop. Tamam, şimdi hepsini yumurtaları toplayalım. Arkadaşlar bu böyle çiftlik oyunu, çiftlik kuruyorsun falan. Ziyaretçiler geliyor. Onlara istersen böyle şey veriyorsun. Çiftliğin adı ne olsun? Neşeli çiftlik. Ne olsun arkadaşlar? Neymar çift. Dur. Futcu çiftliği.
Çift. Çiftliği. Tamam. Şunları alalım. Arkadaşlar şimdi yem yapma makinesi varmış. Açalım. Hemen yem yapma makinesi. Bunu da şuraya koyalım. Şöyle sığıyorsa tamam. Şimdi şöyle çekelim. Tamam, böyle iyi. Burada başka ne var? Burada biraz daha koyabiliyormuşuz. Şunu koy hemen. Bunu da. Hop. Bunu da. Tamam. Bu da hazırlanmış. Açalım. Buradan ne yapabiliyoruz? Ekmek. Ekmek yapacağız arkadaşlar. Bıyıp. Bu. Burası kaçıncı seviyede oluşuyor? Arkadaşlar bir dahaki seviyede bunlar gelecekmiş. Hem birazcık da yem yapalım. Şöyle. Birazcık da şunu ekelim. Başka. Hop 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 hop. Şimdi ekmek hazır mı? Niye öyle o zaman? Bu niye böyle diyor? He, istemiyorum ben. Para vermeyeceğim. Arkadaşlar birazcık bir 5 dakika falan beklememiz gerekiyor. Ben buraları... Arkadaşlar bunlar ne olacak? Arkadaşlar bir 4-5 dakika sonra olacak bunlar. Ben buraları keseyim. Arkadaşlar ben yeni seviyeye geçtim böyle. Kamyon geldi buradan, görevleri yaptıkça para alıyoruz, ödül alıyoruz. Şimdi bir dakikası kalmış. Ben buradan. Bu buğday mı istiyor ama? 4 tane kalsın, tamam. Yeter bu kadar. Kaç tane buğday var? Bunu da gönderelim. Mısır mı? Buğdayları ek.
Mısır da bir dakika sonra hazırmış. Tamamdır. Arkadaşlar ben mısırlar olunca oo, yeni yere geçtik arkadaşlar. Bakın. Ya of, buna tıklayıp duruyorum. Bunu keselim ama yok. Bunu niye olmuyor? Arkadaşlar benim ağırıma bakayım. Testerem yok, baltam yok. Ne yapacağım ben? He, bunları açabilmek şey mi geldi? Bu da tutturdu, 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 tutturdu. Arkadaşlar taş bomba hiçbir şeyim yok. Ne var? Oo, toprak genişletme. 3 tane daha mı? 1, 2. Tamamdır. Ekecek bir şeyim soya fasulyesi mi? Ekmek. Hı. Arkadaşlar bir soya fasulyeleri 20 dakika mı? Nasıl yani ya? Arkadaşlar şimdi. Aa, yeni müşteri geldi. Çabuk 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 müşteri gel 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 gel. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Ne istiyorsun? Enfes kokular geldi. 11 lira. Bir dakika bekle. Bakalım arkadaşlar. Tabii. O kamyonda daha mı pahalı? Evet. Hayır. Üzgünüm. Git. Arkadaşlar çünkü bunu alacağım. Buradan bu görevi yapacağım. Şimdi aldım. Buğday. Dur. Şunu dur dur. Çık. Hemen şunu da yapayım. Şunu da yapayım.
Hafsa şuraya yazdığımı oku. Yani İngilizce kursu var.
Evet tamam. Hemen bunu da gönderelim. Arkadaşlar bir sürü görev var.
Hadi hadi alalım. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Şimdi yarın ya da sonraki günlerde Hayday oynadığımızda inek alacağız ve süt ve peynir yapma makinesi alacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve görüşürüz ve hep abone olun. Hadi bay bay.